Kardeşlerim, Allah depremle bizi evlerimizden kovmuyor. Deprem olması gerekir, belki ilahi kudrettir, bunu bilmiyoruz ama bir şey biliyoruz ki dünyanın merkezindeki magma tabakalarındaki o büyük enerji depremle dışarı boşalıyor. Eğer depremler olmasa Allah'ın yarattığı dünya genelinin merkezindeki magma tabakaları infilak eder. Rabbimiz yine yanardağlarla beraber o dünyanın merkezindeki magma tabakalarını boşaltıyor ve dünya rahatlıyor. Ey Müslüman, artık bilgili ol, artık Kur'an'ı anla, artık geçmişteki bir takım insanların sığ sözlerini bir yana bırak, dünya gerçeğine gözlerini aç. El Fatiha.